Tatlısı tarifi. Tatlımızın şerbeti için tenceremize üç su bardağı şeker ve üç su bardağı suyu alarak on dakika kadar kaynatıp soğumaya bırakıyoruz. Tatlının hamuru için bir kaba yüz yirmi beş gram eritilmiş tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağı, bir çay bardağı yoğurdu ve bir çay bardağı irmiği alarak çırpıcı ile çırpalım. Üzerine bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve iki buçuk su bardağı unu ilave ederek güzelce karıştıralım. Hamurumuzu merdane ile kalın olmayacak şekilde açalım. Açtığımız hamuru çay bardağı ile keselim. Kesilen daireleri yarım ay şeklinde üst üste gelecek biçimde üç tanesini koyarak rulo yapalım. Ruloyu bir bıçak yardımı ile ortadan ikiye kesiyoruz ve bu sayede iki adet gül elde etmiş oluruz. Tüm hamur için aynı işlemi yaptıktan sonra yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine dizip ortalarına fındık batıralım. Önceden ısıttığımız yüz altmış derece fırında otuz dakika kadar pişirelim. Kurabiyeler sıcak iken soğumuş olan şerbeti üzerine dökelim. Afiyet olsun.